Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tahdo. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi arkadaşlarım Minecraft arkadaşlar Lucky Block'ları açacağız. Ama hangi Lucky Block'ları açacağız? Tabii ki de arkadaşlarım görmüş olduğunuz gibi arkadaşlarım Hawk Moth Lucky Block'larını açacağız. Bakalım Hawk Moth Lucky Block'ları şanslı mı yoksa şanssız mı göreceğiz. Görüp de öğreneceğiz. Umarım arkadaşlar şanslılarından çıkar bana yani, <laughs> öyle umuyorum yani, ama Hawk Moth bu. Eğer benim böyle yenilmemi istiyorsa kesinlikle kötü şeyler çıkacağından eminim arkadaşlar. Çünkü bu Hawk Moth. Neyse neyse. O zaman biz yavaştan başlamadan önce dostlarım, yani hala kanalımıza abone değilseniz abone olup tüm bildirimimizi işaretleyip ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. O zaman başlayalım. İlk video açtım. Aynen <laughs> arkadaşlar patladı. İlk başta kötü çıkar mı la? Bir demek ki çıkarmış arkadaşlar. Şuraya bir tane müzik radarı atalım. Çıktı zıptı çıktı. Neyse neyse. Hatta bir daha açalım bekle. Böyle böyle ıptı çıktı ıptı çıktı diye bir şeyler çalıyor. Aha lebisi, aha elmaslar çıktı le. Çok iyi. Elmas tavuk çıktı. Elmas tavukları iyidir. Merhaba elmas tavuk. Hatta elmas tavuk. Öyle bir şey. Aha arkadaşlar Lucky Sword çıktı. Bu Lucky Sword'lar arkadaşlar Lucky, yani Lucky Sword adı üstünde şans kılıcı bu. Acaba ben bu kılıçla Osman'a Aduken çekebilir miyim? Acaba Osman'a Aduken gerçi bu kılıçla ne olur çok merak ediyorum. Ama neyse neyse. Vazgeçtim. Acaba köye gidip Osman'a Aduken çekmeyeceksem neyse. Boşver tatlı boşver. Ona merhaba yani tavuklar. Siz ben şöyle alayım. Yani zarar görmeyin. Bakın sırf iyiliğimden diyorum. Burada durun, tamamdır. Orada durun ve beni bekleyin. Hatta alın, alın müzik dinleyin o sıra. Böyle hıp zıp tık tık diye müzik dinleyin. Ben de o sıra açmaya devam. Lan açmaya devam edeceğim diyordum. Açamadım. Neyse neyse, ona ben şimdi nasıl gideceğim? Şurada blokları alayım bari ya. Bu bloklar lazım olacak. Şöyle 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 alalım blokları. Tam yukarı doğru çıkalım o zaman. Bu taraftan böyle çıkalım dostlarım. Şöyle de çıktı. Ana ne sesleri geliyor böyle. Fare mare sesleri geliyor. Ben fareden korkmam ama yine korkabilirim arkadaşlar. Garip bir yani adamım. Böyle bundan ne çıkacak? Aha potionlar çıktı. Bu şanssız arkadaşlar. Bakayım, evet şanssız galiba. Bu şanslı. Aha ne çıktı bilmiyorum. Bu ne? Aha zırh çıktı la. Ana zırhı geri giyelim böyle zırhımızı. Tamamdır. Zırhımızı ve kılıcımızı aldık ama demir kılıç bu. Olsun, bir şey olmaz. Ben yine de Lucky Sword'umu alayım. Zaten burada da ekstra olarak arkadaşlar burada böyle mükemmel bir kılıcım var. Bunu açayım. Aha olta çıktı la. Ana oltayla balıklar tutabilirim. Hem de çok güzel balıklar. Bir tane daha açayım. Aha XP puanları, XP puanlarını da alalım. Bunlar lazım olur. XP puanları her zaman lazım olur. Bir XP puanı her zaman lazım olur. Neyse devam. Bunu açalım. Aha bal kabağı. Ne bal kabağı ne yapacağım? Çürük et. Neyse bir şey olmaz. Ah onu ölüyor. Az kalsın ölüyordum ama kurtuldum. Ah burada bir tane arkadaşlar yine olta. Ah bir kılıç. Ana arkadaşlar burada mükemmel bir kılıcım çıktı. Bu kılıçla harika işler yapacağımdan eminim. Yani bu kılıçla görevimi tamamlayacağım. Oh patatesler.
Başka ne çıktı? Ah, hayır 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 hayır. Hayır ya. Hayır, ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ben bunu kazabilirim. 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 Şöyle kazdık. Hadi bunu kazarsam kurtulabilirim belki arkadaşlar. Umarım kurtulabilirim ya. Umarım umarım. Hadi biz bunu başarırsak yapabiliriz dostlarım. Şöyle kazayım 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 kazayım. Az mı kaldı? Az kaldı. Az kaldı. Hadi az kaldı. Lütfen az kaldı de. Lütfen az kaldı de. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Hayır, birazcık daha dayanmalısın dostum. Birazcık daha. Az kaldı. Kırılıyorsun. Lütfen lütfen. Hadi. Hadi öleceğim öleceğim. Lütfen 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 lütfen. Lütfen lütfen lütfen. Hadi. Hadi yapabilirsin adamım. Hadi kırılabilirsin. Kırılma ümidiyle seni kırmaya çalışıyorum. Hadi. Hadi hadi hadi. Arkadaşlar sizce kıracak mıyım? Yorumlar kısmına yazın. Eğer kırabilirim diyorsanız yorumlar kısmına 3 yazın. Eğer kıramazsın diyorsanız yorumlar kısmına 5 yazın. Bakalım kırabilecek miyim ya da kıramayacak mıyım? Ben acaba kıramayacağım gibi. Kıramayacağım. Oh kırdım. Oh kırdım arkadaşlar. Kırdım, harbiden de kırdım la. Helal olsun bana. Nasıl kırmayı becerdim ben de anlayamadım ama kırdım yani. Şöyle yemeğimizi yiyelim. Kalbimiz de olsun. Tamamdır. Tamam, devam edelim o zaman. Aa, deri set çıktı. Ben bu deri seti ne yapacağım? Ben de demir set zaten var. Ah, çubuğ çıktı, çubuğu alalım. Ah ana ana bu ne? Hadi hadi şanslı bir şey ver bana. Hayır hayır hayır, şanslı bir şey verme, şanslı bir şey. Aa, şanslı yarısı gitti zaten. Hay ne yapacağız de. Devam edelim o zaman. Böyle blok bunları koyamıyor muyum? Koyamıyorum galiba. Nasıl yapacağım la ben o zaman? Aşağı atlayacağız. Şöyle bu niye? Tamamdır. Ben böyle yukarı çıkacağız belli ki arkadaşlar. Şöyle çıkalım. Tamam çıktık zaten. Şöyle çıkalım. Tamam. Çık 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 çık. Tamamdır. Balkabağını da aşağı attım şöyle. Tamam. Bunu açalım bakalım. Aa, saman çıktı. Saman iyidir. Ah, bir tane de olta çıktı. Ne kadar çok olta çıktı la bu kadar. Yani arkadaşlar bayağı bir güzel eşyalar çıktı. Ana büyük ihtimalle atma şansı yok. Ah, beni orada biri bekliyor. Dur bekleyin. Ana bu adam beni niye bekliyor? Ah, bana sıkıyor. Ah, arkadaşlar bana sıkıyor, görüyorsunuz mu? Bekle bekle sen. Şöyle al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Şöyle bu niye? Gel buraya gel. Hayır hayır hayır. Şanssızmış bu. Şanssızmış. Şanssız mı? Şanssızmış. Ah bana vuruyor, bana vuruyor. Ah. Arkadaşlar o da kimdi öyle? Bana bayağı bir silah fırlattı. Silahla vurdu. Ben ona gönlünü gösteririm şimdi. Bekle geliyorum. Şöyle bu Lucky değil mi? Bu kötüymüş. Şöyle tamam, fazla uzaklaşalım. Bunları harcayalım arkadaşlar, yoksa bana patlıyorlar. Şöyle gidelim gidelim gidelim. Gel buraya seni gidip pislik. Gel buraya gel gel gel. Şöyle şöyle yapalım. Şöyle ubi ne? Gel buraya. Gel bakalım. Gel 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 hadi bakalım, ne oldu? Ne oldu ha? Böyle gibi. Aha silah çıktı eline. Bu ne silah? Oo arkadaşlar silaha bakın. Bayağı bir havalı silaha benziyor. Baksanıza şöyle. Bayağı bir havalı yani. Ama mermisi yok gibi. Aynen mermisi yok. Neyse neyse, mermisi de olmayı versin ya. Mermisi de olmayı versin. Başlayalım ana. Sen ne kimsin? Ona arkadaşlar buraya yaratık gelmiş. Sen kimsin yaratık? Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Kavga istiyorsun demek ki. Ben tahtayım arkadaşlar, bu canavar beni öldürecek mi? Gel buraya, seni öldüreceğim.
Ana sen beni öldüremeyeceksin, ben seni öldüreceğim.
Hayır, ben seni öldüreceğim, gel. Öleceksin. Ha, ha, gel ağzımın içine gir.
Ana sen benim ağzımın içine gir. Ya bakalım kaçalım kaçalım kaçalım. Kaç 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 şöyle birazcık kaçtıktan sonra. Ay, kaç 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 öleceğiz öleceğiz öleceğiz. Öleceğiz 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 öleceğiz. Ölmüş olabilirim ama hala buradayım. Bekle geliyorum. Bekle bekle. Arkadaşlar ne kadar güçlü bir canavarmış. Yani uzaylı mı? Uzaylı mı yoksa canavarım belli değil ama olsun, bekle geliyorum.
Bitch, I wanna party like Chris Farley. Feeling like Keith No Shrooms in my dressing room.